Üniversitede PKK istemiyoruz.
ABD'nin Batı'nın okyanus ötesinden verdiği Türkiye düşmanı beyanatların bir horozun ötüşü kadar değeri yoktur.
Gençler Amerikan planlarına yanıtı Türkiye'nin en köklü üniversitesinin önünden verdi. Boğaziçi öğrencilerinin haklı talebi yanında kışkırtma girişimlerine vurgu yapıldı.
Boğaziçi öğrencisi rektörlerin seçimle gelmesini istemekte haklıdır. Yalnız Boğaziçi Üniversitesi'nde değil, bütün üniversitelerde rektörler üniversiteler tarafından belirlenmelidir. Köklü ve gerçek çözüm budur.
Boğaziçi Üniversitesi üzerinden yapılmaya çalışılan kışkırtmaya Türkiye'nin vatansever gençleri Beyazıt Meydanı'ndan yanıt verdi.
Üniversitelerimizin haklı taleplerini perde yaparak Amerikan planlarından medet umanlara gereken cevabı vermek zarurettir.
Arkadaş yurdunu alçaklara uğratma.
Basın açıklamasını yapan Türkiye Gençlik Birliği Genel Başkanı Yıldırım Gençer, terör örgütüyle irtibatlı olanların meselesinin rektör seçimi olmadığını vurguladı.
Katil polis sloganlarının, kayyum rektör sloganlarının, LGBTİ özgürlük sloganlarının, polis arabası tekmeleyenlerin, terör örgütü iltisaklarının üniversiteyle, üniversite öğrencisiyle bir ilgisi ve alakası yoktur.
Gençer, zamanın Amerika merkezli fitne ve fesat girişimlerini bozguna uğratma zamanı olduğunu ifade etti.
Türkiye hiçbir sorununu PKK ve HDP ile birlikte çözemez. PKK ve HDP birlikte demokrasi ve özgürlük mücadelesi verilemez. HDP'nin kendisi bir demokrasi sorunudur. Vatan bölücüleri, ABD piyonları, bunlarla birlikte üniversite mücadelesi vermeye kalkanlar gaflet, delalet ve hıyanet içindedir. Üniversitelerimizi Mehmetçiğimiz için ayağa kaldırdığımız bu öğrencilerin bilgisi yoktur.
Türkiye Gençlik Birliği Genel Başkanı Gençer, polise tekme atanların, katil diyenlerin yanında değil, terör örgütlerine karşı mücadele veren polisin yanında olduklarını vurguladı.
CHP, PKK ve HDP ile birlikte sözüm ona demokratik üniversite kurma mücadelesi veriyor. Onların kuracağı tek cephe Biden cephesidir. Türk gençliğinin talebi şudur. Sokakta PKK istemiyoruz. Mecliste PKK istemiyoruz. Dağda, ovada, üniversitede PKK istemiyoruz.